Değerli dinleyiciler, hoş geldiniz. Konuğumuz Yaşar Bey var. Yaşar Bey, size hoş geldiniz diyorum ve çok net bir soruyla başlamak istiyorum. İnsanlar neden sizin liderliğinize ihtiyaç duysun?
Hoş bulduk. Evet, güzel bir başlangıç olsun. Çünkü artık liderlik bir pozisyon değil, bir etki biçimi. Bugünün dünyasında insanlar emir değil, anlam arıyor. Güven ve yön arıyor. Artık çalışanlar bir vizyona değil, vizyoner bir karaktere bağlanıyor.
Yani mesele yönetmek değil, etki yaratmak. Çağdaş liderliğin DNA'sı diye bir kavram var. Nedir bu çağdaş liderliğin DNA'sı ve nedir bunlar?
Çağdaş liderliğin DNA'sı dediğimiz şey dört temel unsurdur. Seçici şeffaflık, sezgisel farkındalık, katı empati ve özgünlük. Uzun yıllar boyunca liderlik kusursuzlukla özdeşleştirildi. Ama bugün insanlar kusursuz olanı değil, insani olanı takip ediyor. Bir lider hatasız görünmeye çalıştığında iki şeyi kaybeder: samimiyet ve bağ kurma gücü. Zayıflık göstermek bir itiraf değil, bir davettir. Ben de senin gibiyim diyebilmek acaretidir. Richard Branson bunun klasik bir örneğidir. Topluluk önünde konuşurken hala tedirgin olduğunu söyler. Ve bu onu eksik değil, gerçek kılar. Kendi cümlesiyle, insanlar benim mükemmel olmamı değil, içten olmamı bekliyor. Ama tabii bir sınır var. Bir CEO, finansal verileri anlamıyorum diyemez. Ama bazen verileri çok teknik buluyorum, açıklamanız yardımcı olur diyebilir. Bu fark zerafettir.
Siz diyorsunuz ki gerçek lider verilerle değil, duygularla yön bulur.
Evet, çünkü sezgi, deneyimin sessiz aklıdır. Roche CEO'su Franz Hammer, kriz anında odadaki gerginliği hissetmişti. Kimse konuşmuyordu ama o havayı okuyup önlem aldı. Bu kurumsal koku alma yeteneğidir. Steve Jobs der ki, mantık seni A'dan B'ye götürür, sezgi seni her yere. İyi lider söylenmeyeni duyar, görülmeyeni görür. Bir bakıştan, bir sessizlikten, bir mailin tonundan bile kurumun nabzını ölçer. Ama sezgi yanlış kullanılırsa paranoyaya dönüşür. O yüzden üç adım önemli. 1. Gözlemle. 2. Doğrula. 3. Harekete geç. Netflix'in dijitale geçiş kararı buna müthiş bir örnektir. Reed Hastings, herkes karşı çıkarken içgüdüsünü dinledi ve haklı çıktı. Sezgi, bazen en doğru veri kaynağıdır.
Biraz da liderlikte önemli bir konu olan empatiden konuşalım. Empati çok konuşuluyor ama siz katı empati diyorsunuz. Nedir farkı?
Katı empati, sevgiyle sertliği bir arada tutmaktır. İnsanlara sadece istediklerini değil, gelişmeleri için ihtiyaç duyduklarını vermektir. Jack Welch der ki, bir lidere güven, onun kolay davranmasından değil, adil olmasından doğar. Yani empatiyi sadece anlamak değil, doğruyu söyleme cesaretidir. BBC Genel Müdürü Greg Dyke, yüzlerce kişiyi işten çıkardı. Ama süreç sonunda herkes aynı şeyi söyledi. Bize adil davrandı. İşte bu katı empatidir. Yüksek beklenti artı yüksek destek. İnsanlara değer verirken disiplini kaybetmemek.
Farklılık deyince çoğu kişi aklına sıra dışı görünmek getiriyor ama siz farklılığı daha derin tanımlıyorsunuz.
Evet, farklılık dikkat çekmek değil, anlam yaratmaktır. Oscar Wilde'ın sözüyle, kendin ol, zebe kendin ol, herkes zaten başkası. Bir liderin farkı giydiği kıyafette değil, anlam yaratma biçimindedir. Steve Jobs'un sade siyah kazağı, Merkel'in sakinliği, Elon Musk'ın doğrudan konuşması, bunlar birer gösteri değil, özgünlük sinyalidir. Ama burada da denge var. Fazla yakın olursan saygınlık kaybedersin, fazla uzak olursan bağ kopar.
Yani bu dört özellik tek başına değil, birlikte çalışıyor.
Kesinlikle. Steve Jobs'un tasarımcıya sert çıkıp ertesi gün teşekkür etmesi gibi. O davranışta hem empati vardı, hem farklılık vardı, hem de içtenlik vardı. Napolyon demişti ki, bir lider umut satıcısıdır. Ama bu umut sahici olmalı. Liderliğin ustalığı ne zaman zayıflık göstereceğini, ne zaman güçlü duracağını, ne zaman sessiz kalacağını bilmektir.
Sanırım bütün yollar otantik liderliğe çıkıyor.
Evet, çünkü insanları uzun vadede etkileyen şey liderin kim olduğu değil, nasıl biri olduğudur. Bill Gertsch der ki, otantik lider önce kendi hikayesini kendine anlatabilen kişidir. İçtenlik maskesiz iletişimdir. Starbucks CEO'su Howard Schultz'un bir sözü var. Benim görevim kahve satmak değil, insanların değerli hissettiği bir yer yaratmak. İşte bu stratejiden öte bir değer anlayışıdır.
Liderlik tarihi de bu dönüşümü doğruluyor sanırım.
Kesinlikle. Platon'un filozof kral ideali bugün yerini duygusal zeka sahibi stratejistlere bıraktı. 19. yüzyılın lideri emir verirdi, 20. yüzyılın lideri katılımcıydı, 21. yüzyılın lideri ise insani ve otantiktir. Lao Tzu'nun 2500 yıl önce söylediği o cümle hala geçerli. En iyi lider, varlığını halkın fark etmediği liderdir. Bugünün hedefi kitleyi yönetmek değil, anlam yaratmaktır.
Son olarak, bir liderin kulağında çınlaması gereken en sade öğüt nedir sizce?
Kendin olmak. Gerçek liderlik bir unvan değil, bir davranış biçimidir. Oscar Wilde'ın dediği gibi, maskesini düşüremeyen kişi sonunda maskesi olur. O yüzden liderlikte maske değil, yansıma kalmalı. Kendinize üç soru sorun. Ben kimim? Gerçekten neye inanıyorum ve bu inancı davranışa dönüştürmek için ne yapıyorum? Bu üç cevabı dürüstçe verebiliyorsanız zaten liderlik yolundasınız.
Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederiz Yaşar Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.